Selamünaleyküm.
Selam, hoş geldin hocam. Nasılsın?
Elhamdülillah, Maşallah, ne kadar güzel olmuş bu ev ya.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sizden Allah razı olsun hocam.
Burası oturma odamız. Elhamdülillah. Evet kardeşler. Enes, burada ne var? Burada bir odamız daha var.
Aynen hocam ya.
Bakayım şöyle.
Allah razı olsun.
Çok güzel elhamdülillah. Koltuklar çok hoş olmuş Enes.
Allah razı olsun, aynen hocam ya.
Değil mi? Elhamdülillah. Bu perdeyi buraya almak lazım. Buraya yeni perde yaptırmamız lazım. Evet. Enes, elektrik süpürgen var mı?
Yok hocam ya.
Yani bir elektrik süpürgesine ihtiyacımız var. Evet. Burada bir odamız daha var. Evet. Biraz bunlar. Hı hı. Maşallah, maşallah. Enes'cim, elhamdülillah.
Allah razı olsun, aynen hocam.
Burada bir gardırop lazım. Evet, onu da halledelim inşallah. Ondan sonra kızımız da İmam Hatip son sınıfta okuyor. İnşallah. O mutfağımız, dolabımız, fırın ocağımız, bulaşık makinamız, çamaşır makinamız, çeyizimiz hazır kardeşler.
Aynen hocam, Allah razı olsun.
Enes kardeşimizin düğünü olacaktı ama bu virüs nedeniyle bayramdan sonra inşallah güzel bir düğün yapacağız.
Allah razı olsun.
Bu ev sizlerin katkılarıyla, destekleriyle elhamdülillah hazırlandı. Burası bir gelin evi. Düğüne de inşallah hayırseverlerimizi, kardeşlerimizi ve katılmak isteyenleri davet edeceğiz. Bu mutlu günümüzde bizi yalnız bırakmayacağınıza inanıyoruz. Katılmak isterseniz bize WhatsApp'tan mesaj atmanız yeterli. Allah'a emanet olun.
الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير.